Sevgili öğrencilerim, evet yine yeni bir video ile beraberiz. Bu videomuzda ilkokul birinci sınıf matematik ikinci e, matematik ders kitabından dördüncü tema değerlendirmelerini birlikte yapalım dedik. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum sevgili öğrencilerim. Kanalımızda ayrıca Türkçe e, metinlerle ilgili tüm çalışmalar mevcuttur. Oralardan yararlanabilirsiniz. Evet, on bir bir sayıyı toplamışız. on altı yapıyor. Evet, on birden on altıya kadar saydığımız zaman buranın beş olduğunu biliriz. Yine burada on dokuzda on ikiyi topluyor. on ikiden on dokuza kadar sayalım sevgili öğrencilerim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. O zaman buraya ben yedi tane saydım. yedi geliyor. Burada istersek on dörtten altıyı çıkararak da bu sayıyı bulabiliriz. Ama biz şimdilik üzerine sayalım. altıdan on dörde kadar sayalım sevgili öğrencilerim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Siz de parmağınızla sayarsanız iyi olur. Buraya sekiz tane saydım. on dört oldu. Dördüncü işlemde de dörtten dört ile herhangi bir sayıyı topladığımız zaman on yapıyormuş. dörtten ona kadar sayıyoruz sevgili öğrencilerim. dördü aklımızda tutuyoruz. Parmaklarımızı açarak dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. altı tane saydım. O zaman buraya altı yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, e, şimdi de on ikiden sekizi çıkarıyoruz. on ikiden sekize kadar geri sayacağım sevgili öğrencilerim. Hazır mıyız? Evet, on iki aklımızda tutuyoruz. Parmaklarımızı kaldırıyoruz. on bir, on, dokuz, yedi, sekiz, yedi. Evet, toplam şekil çizeyim dedim ama olmadı. on ikiden sekize kadar saydığımız zaman sevgili öğrencilerim dört tane saydım ben. O zaman buraya da dört yazıyoruz. Burada büyük bir sayıdan beşi çıkarıyoruz. on kalıyor. O zaman ee, ne yapabilirim? on kaldığına göre bu ikisini topluyorum sevgili öğrencilerim. onun üzerine toplam yani e, fark ile çıkan sayıyı toplamam lazım. onun üzerine beş tane sayalım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş diyoruz. O zaman burası on beş. İşlemimiz doğru mu bakalım.
on beşten beş çıktığı zaman evet on beşten geriye beş tane sayalım. on beş, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, pardon on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Evet doğru. on kalıyor. Burada bir sayıyla üç toplamışız. Ee, üç yapıyor. üçten üçe kadar sayalım diyeceğim ama sayamıyoruz. O zaman buradaki sayımız sıfır olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. sekizinci e, soruda da yirmiden on dokuza kadar geri saymamız lazım. yirmi aklımızda tutuyoruz. Geriye doğru birer sayıyoruz. yirmi, on dokuz. Hemen geldiğimize göre bir tane parmak kaldırdık. O zaman burası bir. dokuzuncu soruda toplama işlemi var. dört ile herhangi bir sayıyı topladığımız zaman sevgili öğrencilerim on üç yapıyormuş. dörtten on üçe kadar sayalım. dördü aklımızda tutuyoruz. Üzerine parmaklarımızı açarak dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, toplam dokuz tane saydım. O zaman burası dokuz oluyor sevgili öğrencilerim. Yine on sekizden bir sayı çıkardığımız zaman on altı kalıyormuş. on sekizden on altıya doğru kadar geri sayalım. on sekiz, on yedi, on altı. Ben iki tane saydım. O zaman burası iki. Hemen bulmacamızı dolduralım sevgili öğrencilerim. Evet. Birden başlayalım. Birinci cevabı on altıymış. Pardon. Ee, bir de bulduğumuz sayıyı yazıyoruz. Eksik olan sayıyı. Bura büyük harflerle beş yazıyor. İkinci soru doğru, e, bulduğumuz cevap yedi. iki burada sevgili öğrencilerim. O zaman buraya da yedi yazıyoruz. Evet, yine devam ediyorum. Ee, ikiye yedi yazdık. üçe sekiz yazıyoruz. üç nerede? Hemen burada üç. üçe de aşağıya doğru sekiz yazıyoruz. dörde bakıyoruz. dörtte altı. Evet, dörde altı yazıyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, zaman açısından biraz e, fazla bir zaman alacağı için ben burayı tekrar kendim doldurarak yaptım. Hemen diğer sayfaya ayrı bir video ile geçeceğim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız memnun olurum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum sevgili öğrencilerim.